Yoy! Hazır ol! O sense. Ben Gizem Çam. yedi yaşından beridir karate yapıyorum. iki bin on dörtte milli sporcu oldum. iki bin on dörtten iki bin on yediye kadar da milli sporcu olaraktan aktif bir şekilde maçlara katıldım. Uluslararası Avrupa beşinciliğimiz var, Türkiye birincilerim var. Benim de aynı şekilde. iki bin on dokuzda üniversiteye başladım. Üniversiteden mezun oldum iki bin yirmi üç yılında. Milli takım antrenörüyüm. Bu yıl oldum, iki bin yirmi üç yılında milli takım antrenörü oldum. Çeşitli musabakalarda da görev aldım. Ümraniye Belediyesi bünyesinde karate antrenörü olaraktan görev almaktayım üç senedir. Çeşitli, e, sporcularımız başlangıç düzeyiyle beraber performans sporcularıyla devam etmekteyiz. Çeşitli musabakalara da Ümraniye Belediyesi Spor Kulübü olaraktan katılmak durumundayız. Giriyoruz. Evet, e, İstanbul şampiyonlarında derecelerimiz var. Geçen Bursa'ya gidildi, derecelerimiz oldu Ümraniye Belediyesi Spor Kulübü olaraktan. Ben Ümraniye'nin, e, sadece bu noktasında ders veriyorum ama tabii ki de destek için Ümraniye Belediyesi Spor Kulübü olaraktan İstiklal'de de ders vermekteyim. E, burada başlangıç düzeyinde on beş, performans sporcularımda da kırka yakın sporcum var bu tesiste. Yani başlangıç düzeyinden bu yana kadar, e, yapılan kuşak sınavlarıyla itibariyle kuşak seviyesi de arttıkça bunların performans sporcuları kata olsun, kumite olsun o dallarda yarışmaya katılıyorlar.
E, performans sporcuları daha çok aktif olaraktan antrenmanlara gelip daha çok efor harcıyorlar. Gençlere spor yapmasını tavsiye ediyorum. Karate olsun ya da yüzme, atletizm branşları olsun. Ya gerçekten disiplin içeriyor bütün derslerde. Amaç e, senin kazanıp ya da kaybetmen değil, senin fiziksel olaraktan ya da ruhsal olaraktan e, iyi bir şekilde ulvi ya da tevazu sahibi olmanı e, devam ettiriyor. Yani olgunluk, karakterin ölçülüyor, yukarıya çıkıyor. O da zaten senin geleceğinde çok büyük bir faydası oluyor. Yani belediyenin imkanlarıyla e, şu şekilde bizlere e, kıyafet konusunda ya da e, yer, e, dojo, yani antrenman yaptığımız yerde ya da maçlara gittiğimizde çok destekler oluyor. Yani hem çocuklar açısından hem bizler açısından, gidip gelme açısından, antrenman yapabilmemiz, yani bu şekilde destekleri oluyor.